Merhaba türkü sever dostlar. Bu dersimizde Muş yöresinden Havada Bulut Yok, Bu Ne Dumandır adlı türkünün solfejini yapacağız. Eserin notasına videonun altındaki açıklamalar bölümünde verdiğim linkten ulaşabilirsiniz. Ders videolarımı sağ üstte görünen Temel Bağlama Eğitimi adıyla oluşturduğum oynatma listesi linkinden izleyebilirsiniz. Aramıza yeni katılan arkadaşlar, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Gelecek derslerimizden haberdar olun, birlikte çalışalım. Şimdi konumuza geçelim. Önce nota sayfamızı inceliyoruz. Ölçülerimiz on sekizlik. Si notalarını bemol iki olarak alıyoruz. Başka bir arıza yok arkadaşlar. Hemen ilk ölçüyle başlayalım. Önce bir dörtlük Es vurarak başlıyoruz. Birinci dolaptan döndüğümüzde mi notasını vurarak devam ediyoruz. Evet. Hem Es ile hem mi ile çalayım ben bunu arkadaşlar. Şu şekilde. Es, mi, mi, re, re, do, mi, do, mi, re. Mi, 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 re, re, do, mi, do, mi, re. İkinci ölçümüz. Re, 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 do, do, si, re, si, re, do. Re, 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 do, do, si, re, si, re, do. Üçüncü ölçü. Do, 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 si, si, la, do, si. Do, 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 si, si, la, do, si.
Dördüncü ölçü. Si, la, do, si, la, la, si, la. Si, la, do, si, la, la, si, la. Arkadaşlar bu en son sekizlik la'yı alttan vuruyoruz bakın. Bir daha çalıyorum. Si, la, do, si, la, la, si, la. Sonra birinci dolap arkadaşlar. Beşinci ölçü oluyor. La, fa, mi, re, do, si, la, si, do, re, do, re. Bir geçiş yapıyoruz burada. La, fa, mi, re, do, si, la, si, do, re, do, re. İkinci dolap. İkinci dolapta da Türkiye sözlere giriş geçişi var. La, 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 do, re. La, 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 do, re. Bu iki dizeyi birlikte çalalım. Es. Mi, mi, re, re, do, mi, do, mi, re, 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 do, do, si, re, si, re, do, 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 si, si, la, do, si, si, la, do, si, la, la, si, la, la, fa, mi, re, do, si, la, si, do, re, do, re, mi, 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 re, re, do, mi, do, mi, re, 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 do, do, si, re, si, re, do, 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 si, si, la, do, si, si, la, do, si, la, la, si, la, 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 do, re. Yine sözlü bölüme mi vurarak devam ediyoruz arkadaşlar. Yedinci ölçü. Mi, do, re, mi, mi. Mi, do, re, mi, mi. Son mi üç sekizlik, ona dikkat edelim. Sekizinci ölçü. Mi, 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 fa, re, mi, re, mi, re, mi, re. Mi, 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 fa, re, mi, re, mi, re, mi, re. Dokuzuncu ölçümüz. Re, burada Es var arkadaşlar. O S'i nefes almak için kullanıyoruz. Çalarken söylememize gerek yok. Re, sol, sol, re, re, mi, do, mi, re. Re, sol, sol, re, re, mi, do, mi, re.
Onuncu ölçü. Re, do, re, mi, mi. Yukarıdakinin aynısı devam ediyor arkadaşlar. Birer kez çalıp geçiyorum burayı. On birinci ölçü. Mi, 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 fa, re, mi, re, mi, re, mi, re. On ikinci ölçü. Re, sol, sol, re, re, mi, do, mi, re. Yine aynı on üçüncü ölçü. Re, do, re, mi, mi. On dördüncü ölçü. Mi, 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 fa, re, mi, re, mi, re, mi, re. On beşinci ölçü. Re, sol, sol, re, re, mi, do, mi, re. Evet. Nakarat bölümüne geçiyoruz şimdi arkadaşlar. Bursa kalıpları var. Bunlara dikkat edelim. Re, mi, mi, re, re, mi, do, mi, re. on altıncı ölçü çaldık arkadaşlar. Şimdi on yedinci. Re, do, re, re, do, do, si, re, si, re, do. Re, do, re, re, do, do, si, re, si, re, do. on sekizinci ölçümüz. Do, si, do, do, si, si, la, do, si. Do, si, do, do, si, si, la, do, si. on dokuzuncu ölçü. Si, la, do, si, la, la, si, la. Si, la, do, si, la, la, si, la. yirminci ölçü. Birinci dolap. La, fa, mi, re, do, si, la, si, do, re, do, re. Yukarıda çalmıştık bunları zaten. Son ölçümüz. La, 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 la şeklinde vuruyoruz. Türküyü en son bitirirken de tek la olarak da vurup bitirebiliriz arkadaşlar. Onu sözlü bölümde uygularız. Şimdi e, sözleri üzerine koymaya çalışalım arkadaşlar. Biliyorsunuz geçişle giriyorduk ve mi vurarak başlıyoruz. Ama siz giriş müziği yapmayacaksınız. Direkt sözlerle diyelim türküye başlayacaksınız. Bir dörtlük es vurarak başlayabilirsiniz. Yani şöyle havada bu diye devam edersiniz. Ama biz şimdi ikinci dolaptan geçişten geldiğimiz için mi vurarak sözlere gireceğiz arkadaşlar. Önce havada bulut yok, bu ne dumandır. Mehlede ölüm yok, bu ne şivandır. Şu Yemen elleri ne de yamandır. Bu bölümü önce okuyalım.
Havada bulut yok, bu ne dumandır, mehlede ölüm yok, bu ne şivandır, şu Yemen elleri ne de yamandır. Evet, şimdi de nakarat bölümüne geçiyoruz arkadaşlar. Dır dedik, re vurduk, yamandır derken. Şimdi Anom Yemendir'le başlayalım. Anom Yemendir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir? Burası hoştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir? Evet. Gördüğünüz gibi basit bir eser arkadaşlar. Burada Muş türküsü ama kastedilen yer Yemen'deki bir kale olan Huş Kalesi'nden bahsediliyor. Ee, onu da zaten e, notanın altına ben huşun ne demek olduğunu yazdım. Bir eserin solfejini bu şekilde bitirdik. Sorularınızı, görüşlerinizi ve isteklerinizi videonun altındaki açıklamalar bölümünde yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İsteklerinize elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Gelecek videomuzda yeni bir eser solfejinde buluşmak üzere. İyi çalışmalar, sağlıklı günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Türkülerle kalın, hoşça kalın.